Herkese yeniden merhabalar. Çöp Apartman 4. kısımdan devam ediyoruz. Son görüşmemizden sonra bir yıldan fazla bir süre Neriman'dan haber alamadım. Onu birkaç kez iş yerinden arattım ama bulamadım. Neriman Hanım ayrıldı demişler Tuna'ya. İşinden ayrılması merakımı daha da arttırdı. Onu ayakta tutan tek şey işiydi. Sağlıklı insanlarla bir tek iş yerinde beraber olabiliyordu. Eğer o da ablaları gibi eve kapandıysa durum çok kötü demektir. Evden arama şansım ise hiç yok. Çünkü evdekiler bana geldiğini bilmiyorlar. İşte aylar sonra yeniden randevu defterinde adını görüyorum. İnşallah durum tahmin ettiğim kadar kötü değildir. Merhaba Neriman, hoş geldin. Hoş bulduk Gülseren Hanım. Nihayet canımı size atabildim. Evet, çoktan görünmüyorsun. Seni merak ettim. Nasılsın? İyi misin? Nerede bizde iyilik? Size bile gelmeye fırsat bulamadım. Çok kötüyüm. Bu eziyete daha fazla dayanamayacağım galiba. Biliyor musunuz? İşten istifa ettim. Neden? Neden olacak? Ablalarımın durumu giderek kötüleşiyor. Ben işe gitmediğim günler, yani hafta sonları evde gece yarılarına kadar ev işi yapıyordum. Her pazartesi yorgunluktan hasta oluyor, ya işe gidemiyor ya da gitsem bile doğru dürüst çalışamıyordum. Kaç yıldır bunu böyle idare ediyordum ama sonunda bana pes ettirdiler. Ev yaşanamaz hale geldi. Nasıl yani? Bizim dairede benimle uzun süredir ilgilenen bir genç vardı. Benimle evlenmek istedi. Ben vazgeç bu sevdadan. Ben ne seninle ne de başkasıyla evlenebilirim dedimse de dinlemedi. Beni istemeye geleceklerini söylediğim günden itibaren ablalarımın keyfi kaçtı. Suratları bir karış oldu. Bu ev nasıl temizlenecek diye sızlanıp durdular. Ben bizimkilerin huyunu bildiğim için onlara 2 ay sonra gelin, bu ara babam hasta dedim. 2 ayda bu ev temizlenmez diye tutturdular. Siz bırakın ben yaparım dedim ama ne bana bırakabildiler ne kendileri işlerin altından kalkabildi. Sonra ikisi de başladı ağlamaya. Bizi gören evden ölü çıktı zanneder. Günlerce ağladılar. Bir yandan avaz avaz ağlıyorlar, bir yandan herkesin cini tepesinde. Gözünün üstünde kaşın var diyeni paylıyorlar. Evde hepimizin siniri bozuldu. Zavallı babam sıkıntıdan gerçekten hasta oldu. Ben çocuğa babam düzelmedi, İyileşince ben size haber veririm dedim. Ama çocuk her gün soruyor, işin peşini bırakmıyor. Neyse, 6 ayın sonunda nihayet bize gelebildiler. İnsanlar bize geldiklerinde yorgunluktan hiçbirimizin ayakta duracak hali kalmamıştı. Ablalarım da bir surat, bir surat. Neden böyle yapıyorlar? Senin evlenmeni istemedikleri için mi yoksa eve misafir gelmesinden mi rahatsız oldular?
Her ikisi de benim ablalarımın dünyada bir benzeri yoktur. Beni hem çok severler, tırnağım taşa değecek diye ödleri kopar. Hem de bana hiç insafları yoktur. Çocuk annesini babasını alıp gelmiş. Son derece düzgün bir aile. Ellerinde çiçekleri, çikolatalarıyla kapıyı çaldılar. Bizim evde herkesin eli ayağı titriyor. Sanki bizi asmaya götürecekler. Neyse, kapıda karşıladık insanları. Ablalarım misafirlerin karşısına geçip oturdular. Bir saniye bile gözlerini onlardan ayırmadan her hareketlerini izliyorlar. Çocuğun annesi bir ara tuvalete girdi. Bizimkiler de kaş göz işaretleri gırla gidiyor. Kadıncağız tuvaletten çıkarken su sesi duymamışlar. İkisi birden tuvalete koşturdu. Ben başıma gelecekleri anladım ama elimden bir şey gelmez. O andan itibaren ablalarım bir daha misafirlerin yanına girmedi. Onlar da bir şey olduğunu anladı ama işin aslını çözemediler. Çocuğun babası beni babamdan istedi. Babam da kısmetse olur inşallah. Biz biraz düşünelim. Tekrar görüşürüz dedi. Ve misafirlerimiz erkenden kalktılar. Tam merdivenleri iniyorlardı ki ablalarım çıldırdı. İkisi birden bana nasıl bağırıyor. Susun, daha gitmeyin, sesinizi duyacaklar. Beni rezil etmeyin diyorum ama dinleyen yok ki. Niye bağırıyorlar? Niye olacak? Benim yüzümden daha neler çekeceklermiş. Her taraf kirlenmiş. Kadın tuvalete girip ellerini yıkamadan çıkmış. Sonra da kirli elleriyle her yere dokunmuş. Böyle aileye kız mı verilirmiş? Ben kudurmuşum. Evlenmesem ölür müymüşüm? Azmışım. Bu aileye uymuyormuşum. Gözüm hep dışarıdaymış. Babam hastayken, ablalarım bu kadar sıkıntı çekerken benim aklım fikrim erkeklerdeymiş. Daha neler neler. Babam bile susturamadı bizimkileri. Kimse de bana dönüp sen bu çocuğu istiyor musun? Gönlün var mı filan diye de sormadı. Peki ben sorayım bari. Sen istiyor muydun bu çocuğu? İstiyordum ya. İstemesem bu delilerin arasına girmelerine izin verir miydim? Aslında bizimkilerin olay çıkaracağını biliyordum ama ya hiç kimseye sormadan çekip gideceğim ya da gereği neyse yapılacak. Onun ailesi de bizimkiler gibi muhafazakar insanlar. Her şey adabıyla olsun istedik. Düştüğüm durumlara bakın. Benim ne günahım var? Günahın galiba çok iyi olmak. İyi miyim, aptal mıyım orası belli değil. Ne oldu o günden sonra? Bizim evde o konu o gece bir daha açılmamak üzere kapandı. Hareketleriyle de ne düşündüklerini anlattılar bana. Benim evlenmem kimsenin işine gelmiyor. Babam hasta ve yaşlı. Bakıma ihtiyacı var. O iki deliye güvenemiyor. Ben o evden gidersem bakımsızlıktan öleceğini biliyor. Ablalarıma gelince...
Galiba onların da sana ihtiyacı var, değil mi? Gülseren Hanım, son durumu bir bilseniz siz bile şaşarsınız. Ablalarım yıllardır hasta ama o insanların beni istemeye geldiği geceden sonra bunlara ne oldu bilmiyorum. Eskiden az da olsa bir şeyler yapabiliyorlardı. Şimdi ellerini hiçbir şeye süremiyorlar. O günden beri aradan aylar geçti, bizim ev hala temizlenemedi. Her yer pis gibi geliyor onlara. Şimdi artık ablalarım ellerini yıkarken bile benim başlarında durmamı, onlarla birlikte kaç kere yıkadıklarını görmemi istiyorlar. Ben tamam oldu, elin 10 kere akarsuyun altında yıkandı ve temizlendi demezsem musluğun başından ayrılamıyorlar. Zaten aylardır ikisi de banyoya girmiyor ve yıkanmıyorlar. Çünkü banyoya girerlerse saatlerce çıkamıyorlar. Her bir organları 10 kere keselenecek, 10 kere sabunlanacak, akarsuyun altında 10'ar kere de durulanacak. Ve bütün bunları onlarla birlikte ben de sayacağım. Hele sıra abdest almaya gelince işler iyice karışıyor. Tam abdestin sonuna geldiklerinde eğer akıllarına kötü bir şey gelirse tekrar başa dönüyorlar. O nasıl oluyor? Akıllarına gelen o kötü şeyin olmaması için abdesti baştan alıyorlar. Zaten kötü şey düşünürlerse o abdest sayılmazmış. Tabii bu iş saatlerce sürüyor. Banyodan çıkınca hasta oluyorlar. Keselenmekten, ovulmaktan derileri soyuluyor. Benim halimi düşünebiliyor musunuz? Her birinin başında saatlerce beklemek ne demek? Haklısın. Zor iş. Bazen itiraz ediyorum. Ben gelemem, siz birbirinize bakın diyorum ama olmuyor. Birbirlerine itimat etmiyorlar. İlle de ben bakacağım. Gitmezsem hıçkıra hıçkıra ağlıyorlar. İçim dayanmıyor. Attıkları çöplere bile ben bakmak zorundayım. Artık çöpler atılıyor mu? Yok canım, ne gezer. Torbalara doldurulup ağızları sıkıca bağlanmadan önce hepsini ben tek tek kontrol edeceğim. Önemli bir şey atmadıklarından kesinlikle emin olacaklar. Ondan sonra bu torbalar aşağıdaki daireye yine benim tarafımdan indirilecek. Torbalar dağ oldu. Ağızlarını ne kadar sıkı bağlasam da artık kokuyorlar. Komşular ve mahalleli yavaş yavaş kokuyu almaya başladı. Mamak'taki çöplükten geliyor herhalde diyorlar ama yakında işin aslı anlaşılacak. Bari bir kısmını atabilsen. Bazen onlardan gizlice atayım diyorum ama koca koca torbaları gizlice atmak çok zor. Çöp kamyonu akşam geliyor. Ben akşam evden çıksam hemen fark ederler. Gündüzden kapıcıya versem öyle pis kokuyorlar ki komşular kokunun bizden geldiğini hemen anlayacaklar. Aşağı yukarı kaç torba var? Yüzlerce. Dairelerin hepsi ağzına kadar doldu. En altta oturan kiracılara da çıkın dedik. Kimse neden kiracıları çıkardığımızı anlamıyor. Neden boş tutuyorsunuz diye soruyorlar. Apartman yıkılıp yeniden yapılacak diyoruz. Bu daha ne kadar böyle devam edebilir bilmiyorum.
Eğer bu işe bir çare bulamazsak yakında foyamız meydana çıkacak. Sadece mahalleye değil tüm memlekete rezil olacağız. Televizyonlarda boy gösterecek bizim torbalar. Bunu ablalarıma da söylüyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Aslında bundan onlar da korkuyor. Çöpleri biriktirmenin yanlış olduğunu biliyorlar ama bu nasıl hastalıksa bile bile bu işe devam ediyorlar. Sizin bana bu konuda söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Neden böyle yapıyorlar? Bu hastalıkta insanların aklı başındadır. Yaptığının yanlış olduğunu bilir. Ancak eğer yapmazsa ağır bir sıkıntı hissiyle karşı karşıya kalır. Zaten bütün bunları yaptıran o sıkıntı hissidir. Büyük bir kararsızlık, güvensizlik ve kuralcılık söz konusudur. Her şeyin en doğrusunu ama tam doğrusunu yapmak ister. En doğruyu bulabilmek için ayrıntılara önem verir. Sonra da ayrıntıların içinde boğulur ve işin içinden çıkamazlar. Ablalarım da öyle yapıyor. Her şeyi kuralına göre ve en doğru biçimde yapmak istiyorlar. Bu yüzden ev işi bir türlü bitmiyor. Çünkü kafalarında her şeyin bir sırası, en iyi yapılma şekli ve kuralı var. Bütün bunlara uyarlarsa en iyi elde edeceklerini düşünüyorlar. Yani her konuda mükemmeli arıyorlar. Örneğin şu çöp meselesini ele alalım. Anladığım kadarıyla o torbaların bazılarının içinde kirli çarşaflar, bazılarında da artık kullanılmayan, eskimiş, işe yaramayan fazlalıklar var. Evet öyle. Çarşafları bir gün yıkar ve tekrar kullanırız diye atmıyorlar ama bugüne kadar, yani yıllardır torbalara doldurulmuş çarşafların hiçbiri sonradan torbadan çıkarılıp yıkanmadı. Evet Neriman, gördüğün gibi çıkış noktası doğru. Yani insan kirli çamaşırları önce bir kirli torbasına koyar ve sonra yıkar. Ablaların da öyle yapıyor. Başka insanlar en geç 1-2 hafta içinde çamaşırlarını kirli torbasından çıkarıp yıkıyorlar. Doğru. Ablaların da öyle yapmak istiyor ancak çamaşırlar en doğru, en temiz biçimde yıkanmalı. Yani her şeyin olduğu gibi çamaşır yıkamanın da onların kafasında kuralları var. Mükemmeli arıyorlar. O yüzden çamaşırların yıkanacağı leğenler, yıkayan kişinin elleri ve kullanılan su çok temiz olmalı. Biliyorsun, akarsu kir tutmaz diye bir deyim var. O nedenle bir kapta biriken suyu değil, akarsuyu tercih ediyorlar. Kafalarında temizliğin o kadar çok kuralı var ki bir süre sonra o kuralların içinde boğuluyor ve en doğruyu ararken yollarını kaybediyorlar. Peki Gülseren Hanım, diyelim ki yıkamak üzere torbalara dolduruyorlar. Bir yıllardır bunu bir türlü beceremiyorlar. Şimdi çoğunun çürüdüğünü, koktuğunu, artık kullanılmaz hale geldiğini biliyorlar. Şimdi neden atılmasına izin vermiyorlar? Atmanın bile kuralları vardır. Önce torbalar tek tek açılacak, her birinin durumu incelenecek, sağlam çarşaflar ayrılacak, artık kullanılamayacak hale gelenler atılacak. Öyle değil mi?
Evet öyle. Ama o torbaları açarsak kokudan bizim mahalleye girilmez. Aptal değiller ya, bunu onlar da biliyor. Evet, aptal değiller ama çok hastalar Neriman. Bir kere o torbalar artık çok kirli. Açanı da kirlidir. Bu yüzden kendileri açmaya cesaret edemezler. Bu konuda bir başkasına ise hiç güvenemezler. Onların gözünde kendilerinden başka herkes kurallara tam olarak uymadığı için temiz değildir. Bu konuda sana bile güvenmezler. Doğru söylüyorsunuz. Dünyada güya en sevdikleri benim. İşlerine geldi mi her şeyi bana soruyorlar. Ama eğer bana yaptırmak istedikleri bir iş varsa bunu onların gözü önünde yapmazsam bana da itimat etmezler. İşte bu yüzden o torbaları ne kendileri açabiliyor ne de başkasının açıp bakmasına izin verebiliyorlar. Canım benim derdim o torbaları açmak değil ki. Hepsini bir kamyon çağırıp içine dolduralım, atılsın diyorum. Gerçi torbalar bir kamyona sığmaz ama atamazlar da. Çünkü kafalarındaki kurallara göre atılacak şeylerin gerçekten kullanılamaz hale gelmiş olması gerekir. Ya atmamaları gereken bir şeyleri de atarlarsa? Aynen öyle Gülseren Hanım. Ya içlerinde önemli bir şey varsa diyorlar. Salak mısınız siz? Önemli olsa çöp torbasına konur mu? Hem onları torbalara koyan siz değil misiniz? Önemli ne olabilir zaten diyorum ama ikna olmuyorlar. Olmazlar. Çünkü ya yanlış yaparsam korkusu bu hastalarda çok yoğundur. Yanlışın büyük mü küçük mü olduğu onlar için önemli değildir. Yanlış yaptım mı düşüncesi daha önemlidir. Ve bu düşünce ağır bir sıkıntıyı da beraberinde getirir. İşte her şey bu sıkıntıdan uzak durabilmek uğruna yapılır. Yani dağ gibi torbaların odalarda saklanışı, saatler süren yıkanmalar, saymalar hep bu yüzden ha? Maalesef. Kafalarındaki bütün kurallara uyarak bu sıkıntıdan uzak durmak istiyorlar. Bizim evi götürüyor. Pislikten görünmüyor ev. Güya bunlar kimseyi beğenmezler, çok temizler. Bu nasıl temizlikse. Beni istemeye geldikleri akşam çocuğun annesi tuvalete girmiş de ellerini yıkamamış. Ulan siz önce kendinize bakın. Ev çöplüğe döndü. Tabaklar, bardaklar banyoya yığıldı. Üzerinizdeki çamaşırların kirden rengi attı. Zavallı ihtiyar pislikten kokuyor. Bir de el alemi beğenmezler. Haklısın. Bu tür insanlar mükemmeliyetçi oldukları için pek kimseleri beğenmezler. Peki Neriman, sen nasılsın? Ben de pek iyi değilim. Öncelikle çok yorgunum. Nereye koşacağımı şaşırdım. Ben olmazsam evde hayat duruyor. Bir kap yemek yapmak bile hadise oluyor. Babam şeker hastası. Her yemeği yiyemiyor. Kızlar bana bıraksa yapıvereceğim ama bırakmıyorlar ki. İlle de kendileri ne yaptığıma bakacak. Ayrıca moralim de çok bozuk. İşten ayrılmak benim için ne demek biliyorsunuz. Hayata dahil olabildiğim tek yer orasıydı. Şimdi hayattan iyice koptum. Ne zaman ayrıldın işinden? 2 ay oldu.
Ben size evde hayat durunca buna mecbur kaldım. Çok yazık olmuş. Peki evlilik meselesi ne oldu? Ne evliliği Gülseren Hanım? Benim için evlilik artık mazide kaldı. Böyle bir şansım hiç yok. Ailemi bu durumda bırakıp gidemem. Hem benimle evlenmeye kalkışan o zavallı çocuğa da yazık. Nasıl insanlarla karşılaştıklarının henüz farkında değiller. Onlar zannediyorlar ki biz muhafazakar, normal bir aileyiz. Halimiz, vaktimiz yerinde. Ablalarım yaşlı babama bakabilmek için evlenmediler. Namuslu ve temiz insanlarız. Bizim dış görünüşümüz işte bu. Ah bir de içimizi bilseler. Bu kararı verirken iyice düşündün mü? Düşünsem ne olacak ki? Zaten aylardır depresyondayım galiba. Moralim çok bozuk. Yaşam isteğim hiç kalmadı. Yüzüm hiç gülmüyor. Hele sabah olmuyor mu? Yeni bir güne başlamak ızdırap gibi geliyor bana. Her gün aynı insanlar ve aynı berbat şeyleri yeniden yaşamak istemiyorum. Çalışırken hiç olmazsa akşama kadar sağlıklı insanların arasında yaşıyordum. Gerçi çok yoruluyordum. Dairedeki işim de ağırdı ama şimdi daha kötüyüm. Bu böyle devam ederse onlardan önce ben terk edeceğim galiba bu dünyayı. Hiçbir amacım kalmadı. Ne için yaşadığımı artık ben de bilmiyorum. O çocukla hiç görüşmüyor musunuz? O beni hep arıyor. Hala vazgeçmedi. Bak buna memnun oldum. Demek seni hala arıyor. Yani yaşamak için hala bir neden var. Var ama bende iş kalmadı. Biliyor musunuz? Artık ben de banyodan saatlerce çıkamıyorum. Hele abdest almak benim için de kabus haline geldi. Neden? Ablalarım gibi benim de abdest alırken aklıma kötü şeyler geliyor ve tekrar başa dönmem gerekiyor. Neler mesela? Kötü şeyler işte. Size söyleyemem. Ağzından çıkanları kulaklarına duymaya mı korkuyorsun yoksa? Aynen öyle. Ablalarınla mı ilgili? Bunu nasıl tahmin ettiniz? Çünkü sanırım bu ara en çok onlara kızıyorsun. Ama haksız mıyım Allah aşkına? Hayatımın içine edildi. Artık bir işim bile yok. Ben de sonunda onlar gibi oldum. Neriman elini yüzüne kapatarak hıçkırıklara boğuluyor. Ne kadar zor durumda. Çok şey borçlu olduğunu düşündüğü ablalarına öfke duymak onu çok zorlamış. İnsanın hayatını borçlu olduğunu düşündüğü birine kızması o kadar kolay değil. Neriman, çok zor durumdasın. İnan bana senin yerine kim olsa aynı şeyleri hissederdi. Duygularımız bizim kontrolümüzde değildir. İrademizle onları durduramayız. Sen de insansın ve duygularını yok edemiyorsun. Bu son derece doğal bir şey. Ablaların yüzünden çok şey feda ettin. İşini, sevdiğin erkeği. Şimdi onlara kızmak hakkın değil mi?
Ama ben onlara hayatımı borçluyum. Bunu biliyorsunuz. Evet, biliyorum. Hepimiz birilerine bir şeyler borçluyuz. Bizi dünyaya getirenlere, bakıp büyütenlere, bir şeyler öğrenmemizi sağlayanlara. Ama yine de bu durum bazen onlara kızıvermemize mani olamıyor. Herhangi birine kızmak kolay. Zor olan hem sevip hem borçlu olup hem de kızmak. Tıpkı senin gibi. Evet, onları hem seviyorum, hem hayatımı borçluyum, hem de öldüresiye kızıyorum ikisine de. Evet, işte bu yüzden işin içinden çıkamıyor, sonunda okları kendine çeviriyorsun. Ama bu senin suçun değil. İnsanlar sevdiklerine bile kızabilirler. Bu doğal bir şeydir. Peki gelelim banyoda aklına gelenlere. Anladınız işte. Onlara kötü bir şeyler olacağı geliyor aklıma. Ama daha açık anlatayım bari. İkisinin de kanlar içinde yüzü geliyor gözümün önüne. Yerde yatıyorlar. Annemle yan yana. Eğer abdest almaya devam eder de böyle banyodan çıkarsam bu düşündüklerim gerçek oluverecek. Onlar gerçekten ölecek sanıyorum. Onun için her seferinde başa dönüyorum. Tabii bu da saatler alıyor. Peki ablaların aklına ne geliyor sence? Bilmem. Bana söylemezler ki. Biliyorum. Bir tahmin yap istedim. Annem geliyordur. Annem ve babam. Bence de öyle. Peki bunu bilerek ve isteyerek mi yapıyorlar? Olur mu öyle şey? Tabii olmaz. Tıpkı senin gibi. Onların da elinde değil bazı şeyler. Peki haklılar mı? Madem onlar da insan, haklılar tabii. Böyle olmayı kim ister ki? Kimse istemez ama hayat bazen insanları bu noktaya getirebiliyor. Sanırım kendi durumunu iyice anladın. Anladım anlamasına da ben de onlar gibi oluyorum. Korkuyorum bundan. Ama senin onlardan önemli bir farkın var. Sen bunun bir hastalık olduğunu biliyor ve doktora geliyorsun. Bunu durdurabilecek misiniz? Elimden geleni yapacağım. Şimdi sana bazı ilaçlar vereceğim. Bunları da çok düzenli alacağını umuyorum. Almaz mıyım? Size güveniyorum Gülseren Hanım. Ne isterseniz yapacağım. Size gelmekle ne iyi etmişim. Kendimi eskisi kadar yalnız ve çaresiz hissetmiyorum artık. Arkamda bana yardım eden birinin olduğunu bilmek çok güzel. Size nasıl teşekkür etsem bilmem ki. Keşke ablalarımı da size gelmeye ikna edebilsem. Belki bir gün onlar da gelir. Biz şimdi senin sağlığınla ilgilenelim. En kısa sürede yine bekliyorum seni. Tamam, yine geleceğim. Hoşça kalın. Güle güle Neriman. Kendini ihmal etme sakın. Neriman bu sefer gözlerindeki yaşı silerek çıkıyor odadan. Evin sağlıklı kalabilen tek üyesi de yavaş yavaş batıyor. Bu çöp ev hepsini birden yutacak galiba. Keşke bu gidişi biraz olsun durdurabilsem.